Sevgili arkadaşlar merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. EFSO 1 fonksiyon sorusuyla karşınızdayım. Supara yayınları ne kadar öğrendik AYT, Çek Kopar testlerimizden 30. soruyla karşınızdayım. Çok çok güzel bir soru. EFSO bir soru arkadaşlar. İçinde geometride barındıran harika bir soru. Şimdi diyor ki ABC eşkenar üçgen D eleman AH, AB 4 birim. Yani D AH üzerinde DH x birim olmak üzere f fonksiyonu boyalı BCD üçgeninin birim kare cinsinden alanı olarak tanımlanıyor bize. Buna göre f fonksiyonu ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur diyor sevgili arkadaşlarım. Şimdi eşkenar üçgen olduğu için buralar 2 2 ayrılacaktır. Bakın sevgili arkadaşlar, bizim f fonksiyonumuz, şuraya yazayım, f fonksiyonumuz maviyi alırsak tabanımız 4 birim, yüksekliğimiz x bölü 2 yaptım, 2x geldi. Şimdi 2x'imiz bir dursun. Diyor ki üçüncü maddeden başlayalım. F2 ne olur sevgili arkadaşlarım o zaman? F2 4 gelir. F1'imiz ne gelir? 2 gelir. F2 2 F1 midir? Evet, üçüncü maddemiz doğrudur sevgili arkadaşlar. Sorumuz yanıp sönüyor. Güzel bir görsel oluyor. Dikkat çekiyor arkadaşlarım. Şimdi şöyle söyleyeyim. D noktası burada. D noktası H'de olursa, bakın hareketli bir nokta. H'de olursa 0 olur. H'de. D noktası A'ya çıkarsa 2, 4, 30, 60, 90 üçgen olup 2 kök 3 olur bu uzaklık. O zaman bizim x'imiz 0 ile 2 kök 3 arasında gelecektir. Peki tanım kümesi x değil mi? Yani 0 ile x'im kök 12 arasında olacaksa bu aradaki tam sayılarımız 1, 2, 3, 4 olamaz. Karesi 16 olur. Bunların toplamı 6'dır. Birinci öncülde doğru. Görüntü kümesindeki tam sayılar toplamı. Görüntü kümemiz bizim 2x'lerimiz. O zaman hemen buradan geçelim 2x'e. X'lerimiz 0 ile 2 kök 3 arasındaysa 2x'imiz bizim 0 ile 4 kök 3 arasında olacaktır değil mi? Yani 0 ile 2x'imiz kök 48 arasında olacak sevgili arkadaşlar. Buradan 1 alabilir, 2 alabilir, 3, 4, 5, 6, 7 alamaz, 49 yapar. Toplarsak 6 çarpı 7 bölü 2 ya da manuel olarak elle toplayalım. 21 gelecektir. Üçüncü öncülümüz de doğrudur. O zaman ifadelerin tamamı doğrudur diyoruz sevgili arkadaşlar. Çok güzel bir fonksiyon sorusuydu. İçerisinde geometri de barındırmış bir soruydu arkadaşlarım.
Tekrar tekrar izleyin. Kanalımızı takip edelim. Yorumlar atalım. Instagram hesabımızda Matemrahkas takip edip yorumlar atarsak orada sorular sorabilirsiniz. DM yoluyla cevaplamaya çalışırım. Her şey gönlünüzce olsun. Yaptığınız tüm fonksiyonlar net olarak karşınıza çıksın. İyi akşamlar diliyorum.